Alemi İslam'ın derdini içimizde hissetmiyoruz. Dünyanın bir yanı cayır cayır yanıyor. Sanki o yangın bizimle alakalı değilmiş gibi. Bencilce bir lafımız var. Ateş düştüğü yeri yakar. Böyle düşünen zihinler yerin dibine bassın. Bir mümin için nereye ateş düşerse düşsün o beni yakar. Yakınıma düşerse daha yakından yakar. Uzağa düşerse yakar. Pakistan'a düşen ateş de beni yakar. Açe'ye düşen ateş de beni yakar. Irak'a düşen ateş de beni yakar. Şam'a düşen ateş de beni yakar. Güneydoğu'ya düşen ateş de beni yakar. Batı Anadolu'ya düşen ateş de beni yakar. Nerede bir ateş varsa bilmelisiniz ki benim içimde bir kor gibi yanıyor. Bu mümince bir gönlün sesi soluğudur, nefesidir. Öbürü bencilce bir hırıltıdır.